Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Akyaka'ya yazlığa gitmek için hazırlanacağız. Saat 7'yi 45 geçiyor ve biz daha hazırlanmaya başlayamadık. Buradan alacaklarımızı alacağız, arabaya yükleyeceğiz. Skywell'le yolculuk yapacağız. Daha sonra evden de eşyalarımızı hazırlayıp sabah saat 6 gibi yola çıkacağız. Bugün de bagaj kapağını konuşuyor. Biz yola çıktık. Yani %95 şarjla yola çıktık. 7,5 saatlik bir yolumuz var normalde durmadan gidersek aslında. Ama işte şarj olacağız. Hem bir Afyon'da şarj olacağız. Daha sonrasında Denizli'de bir de şarj olacağız. Dün gece çok geç yattık. Eve zaten geç gittik. Evde hazırlık yaptık derken bayağı bir süre kaybettik. Yani 2 saat, 2,5 saatlik bir uykuyla yola çıktık aslında. Öyle gidiyoruz bakalım. Yolumuz da şöyle. Afyon'a geldik. Bir Özdilek'e uğramak istiyorduk. Orada da şöyle bir şarj istasyonu varmış diyor diye. Daha önce hiç kullanmadık. Uygulamasını indirdik daha demin. Şu tarafta en başta bir yer vardı. Orada şarj etmeyi denedik ama şarj olmadı. Şöyle QR'ı okutuyoruz ama bir sorun veriyor, hata veriyor normalde. Bakalım bunda olacak mı? Şarj olamadık. O yüzden şimdi sadece bir Özdilek'i gezeceğiz. Ondan sonra yol üstünde başka bir yerde durup orada şarj olacağız. Orada da bir şeyler yeriz durduğumuz yer. Özdilek'ten şöyle iki tane havlu aldık. Plaj havlusu. Çünkü bayağı uzun zamandır kullanıyorduk diğerlerini, artık onları kullanmayalım dedik. Bir de oversize tişörtler aldık Kayhan için. Bir tane böyle gri aldık. Bedenini, yani kalıbını, dokusunu falan her şeyini sevince iki tane de şöyle beyaz aldık. Öyle tatlılar, bayağı güzeller. Özdilek'ten çıkınca hemen az ileride bir tane Shell benzinlik vardı. Şarj istasyonu bulduk. Şimdi burada deneyeceğiz. Başardık. Şarj başladı. Buraya gelene kadar 265 kilo başlamamış mı? Arkadaşlar elektrikli aracı bırakmıyoruz ama vazgeçiyoruz sanırım artık. Başardık. İnanılmaz. Burası ama bir tık pahalıymış. Öyle dedi Kayhan, ne kadar bilmiyorum da. Şu an %40 şarjımız. Dedim zaten Ankara'dan çıkarken şarjımız %94'tü. 265 kilometre yol geldik. %54 şarj harcadık. Ya araba da bayağı yüklü. Zaten çok da şey yapmadık, hani çok hızlanmadık. Öyle normal seyrettik aslında. Maksimum 130'ları falan gördük. Böyle şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Erzincan'da da çayı böyle içeriz damacanayla. Boğazıma patates kaçıyordu. Ölüyordum. Yemeklerden nefret ederim. Yemeyeceğim.
Şarjı söktük. Yola devam ediyoruz ve %54 şarj olmak için 800 lira verdik.
Ne olacak bu memleketin hali?
334 kilometre yolumuz görünüyor. 4 saatimiz var. Tabii ki biz yine dururuz. Kaç saat harcarız. Tam 2 saat geçirdik. Alışverişti, yemekti. Yani şarjı o yüzden çok zaman kaybı olarak sayamıyorum. Çünkü biz çok duruyoruz. Yani böyle seviyoruz yolu. Hani bir an önce acele acele bir yere gitmektense hani böyle sakin sakin şurada duralım, şunu yiyelim ya da şunu yiyelim diye değil zaten. Acıktık, şunu yiyelim. Şurada bir şey gördük. <laughs> Şunu alalım diye durduğumuz için hiçbir zaman, yani biz normal benzinli, dizel fark etmez bir araçla da gitsek zaten o 2 saati, 3 saati, <laughs> 4 saati kaybediyoruz. Hatta bir keresinde ikimiz de böyle çok erken uyanan insanlar değiliz normalde. Bir gün dedik ki işte yok 5.30'da çıkalım, 6'da çıkalım. Bu arada videonun başında da diyorum 6'da yola çıkarız diye söylüyorum videonun başında ama tabii ki biz evden 8.30 mu öyle bir şeydi evden çıktığımız saat. Neyse, ne anlatıyordum? Ha. İşte bir gün böyle erken çıktık, gaza geldik. Dalyan'dan Ankara'ya dönüyorduk değil mi herhalde? Bir yerde durduk işte, toplam <laughs> 4 saat uyumuşuz zaten yolda. Yani bizim için erken çıkmanın da bir mantığı yok. Acele etmenin de bir mantığı yok. Öyle. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Varışımız 5.42 görünüyor akşam normalde ama herhalde 7'ye doğru falan orada oluruz gibi. Öyle. İyi yolculuklar. Şimdi çok az bir yolumuz kaldı. Unutmadan ne kadar şarj harcadık onu söylemek istiyorum. Ankara'dan buraya kadar işte 600 kilometre civarında bir yolumuz vardı ve toplamda %128 şarj kullanmış olduk. Bir kere şarj olduk. Denizli'de de normalde şarj oluruz diyorduk ama yetti zaten. Şu anda da 23 şarjımız var. Toplam yolculuğumuz da 9,5 saat civarında sürdü. Normalde de zaten 7,5-8 saat yol. Öyle güzel bir yolculuktu bizim için. Geldik. Hava şu anda çok güzel. İnşallah hep böyledir. Ha, Navara burada. Bir şarj olmayan o var zaten. Hoş bulduk.
Ayar edip geri atalım.
Tamam. Bayağı yanmışsınız ya. Denize bile girmemişsiniz.
Biz geldik. <laughs>
Onlar bayağı yanmış.
Bunlar neymiş?
Dolduramam.
Yaprak mı bu? Bunları bahçeden mi topladı? Üzümler var. Zeytin var. Şu neymiş?
Bu zeytin ve yağı. Şu semizotu.
Ha, bu zeytinyağı.
Ha şunu da burada yapacağız.
Ay incir.
Yok yok, burada yapacağız biz. Semizotu.
Üf.
Ya işte yaparız. Yok, bunu götüremeyiz semizotu. Götürürsün.
Hangi arabayı? Ha, olur. <laughs> İyi tozutur aslında. Arabayı getirdi abiş. Onu süreceğiz. Bence de.
Aslan gibi ye.
Benden incire sakınmazlar.
Kan olsun kan.
Benim de niye 3 tane telefon var ya?
Yapacağım o. Yoksa sağlık.
Bak algılat yüzünü buna bir. Biraz uzaklaş. Heh, tamam. Şimdi bak etkin. Devam et yürümeye.
Bana bakıyor.
Ya yüzünü takip ediyor. Ey maşallah. Bakalım bakalım. En iyi abonemiz sen misin? En güzel Gamzeli de sen misin?
Evet.
Şu Gamze'ne bir parmak basayım. Abişle oynayacak mısın şimdi? Plajda da oynarız.
Ah!
<laughs>
Aa, dövüyor.
Babamın bahçesini felaket hale getirmiş.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Orada Arhan bir şey mi yapıyorsun?
Hayır hayır, hiçbir şey.
İçeri geldi ne
Gerçekten mi? Kapıyı kapatın.
Kapıyı kapatın.
Onlar yaptı, ben bir şey yapmadım. Al şunu eline.
Ya arabam sürüyor.
Bunları kıracağız. Şuna ayağına vurunca kırılacak. Baba bu kırılmıyor. <laughs> Aa, kırılıyormuş.
Bayağı çizdiririz.
Heh.
Şurada şey var, kırıldı.
Ne yapıyoruz?
Patlıcan.
Bahçen çok güzel olmuş.
Evet. Ve şu
Patlıcanlar soyuluyor mu? Şurada da kesiliyor mu?
Tabii. Ekip çalışması var.
Tabii. <laughs>
Ekip çalışması var.
Ekip çalışması yapıyoruz biz.
Aynen. Ayhan Şef'in spesiyeli.
Arnavut ciğeri.
Arnavut ciğeri.